Ne yapalım arkadaşlar? Roblox oynayalım. Ah, iPhone Pro. Bir evimi görüntüleyeyim size. Oh, bu arada ben size evimi, evimi görüntüleyeyim ilk önce. Evet. Burası annemin yatağı. Kardeşim de yatıyor. Bu kardeşimin balonu. Kalpli balon. Like atan, bu kalp like atanlar için. Bu da benim cookie'm. Özellikle götünü göstermeyi çok sever. <laughs> Tamam tamam. Özür dilerim göt dediğim için. Şimdi kendime geleyim. Bence Roblox oynuyorum arkadaşlar. Roblox en iyisi. Ben bunu fark etmemişim ya. Tamam arkadaşlar, Roblox'a girelim artık, sizi hiç bekletmeden. Brookhaven'a girelim. Brookhaven. Lan. Ya yüzüm takıldı. Merak etmeyin. Güzel bir poz. Hadi arkadaşlar, bu sefer cinayet gizemi, gizemi oynayalım. Cinayet gizemi. Cinayet. Bir dakika. Biri cinayet mi işlemiş? Şerif olurum inşallah ya. Arkadaşlar bu arada arada bir oyun kasıyor. Siz beni zaten buradan göreceksiniz. Ben oraya alayım. Arkadaşlar bu arada ben önceden tableti bir seçmiştim. Şimdi tableti seçince ekran güzel görünmüyordu bu arada. Çok kötü görünüyordu. Biz şimdi diğerlerini izleyelim. Bir dakika. Ne yapıyor lan bu? Lan ö- ya bu masum lan. Melek mi? Oğlum etrafta para var, toplasana. Hayır diyor. Lan duyuyor mu beni? Kim kazandı? Ne oldu?
Ne oldu lan? Oğlum ne oldu öyle? Ne oldu ya? Arkadaşlar bu arada yüzüm çok güzel görünmeyecek. Güzel görünmeyecek. Arada bir şey olabilir. Arada bir işte böyle ekran kapanabilir. Böyle olabilir. Bu arada on beş dakikadan fazla tek seferde katil olduk. Seviyor musunuz beni? Dur şunu bir kovalayalım. Evet. Tamamını söyledikten sonra öldürdü. Şunu öldürelim. Dur bakayım. Allah, şerif çıktı, yemin ederim şerif çıktı. Şerif çıktı, Allah Allah. Şerif çıktı. Bunu hemen acil öldürme. Allah belanı. Şerif. Yemin ederim şerif. Allah'ım gözüküyorum lan. Katil olduğum gözüküyor. Arkadaşlar onda. Allah'ım. Abof. Lan video çekiyorum, git git. Video çekiyorum yemin ederim. Video, video, video. Oh, son anda, son anda. Kaçtım, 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 kaçtım. Git, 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 hemen kaç. Şerif geldiği anda zıplayacağım. Oh. Çok korktum. Şerif oradaydı. Yemin ederim. Aha, adam öldürdü. Lan oha! Oh. Allah ya, hayır. İfade, Allah senin belanı versin. Allah'ım ne yapacağız? O şerifin üstüne gelip şerifi yeminle öldüreceğiz.
Lan hayır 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 hayır. Hayır. Lan, katil oldu. Arkadaşlar çok zorlaşıyor. Oha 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 çocuk. Çocuk yanlış yere vuruyor derken bir anda önümüze çıktı. Ya. Süre doldu. Hiç kimse kazanmadı. Lan ben Şerif'i öldürdüm mü? Lan Şerif'i öldürmüşüm lan. Bu arada e, şuradaki isimden e, bana istek atın. Evet. İsminizi de söyleyip istek atın. Cibi cibi caba caba dubi dubi daba daba me. Mahi kosmi dubi dubi bum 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 cibi. Hadi hadi kay Şerif. Allah'ım masum çıktı ya. Ama bu arada Şerif ölünce e, silah düşüyor. Silah düşünce alabiliyoruz ha. Dur ben şimdi bu ekranı kapatayım. Evet. Öyle devam edelim artık. Hayır hayır hayır. Gebertme beni. Oğlum gene katil. Şerif durduk yere beni öldürmez değil mi? Evet. Oğlum ekranı aşırı sıcak. Oğlum telefon yanıyor arkadaşlar. Şu şarjı hemen çıkartalım. Abo. Zıbı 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 zıbı. Dur. Lan. Az önce bir bugu baga mı girdik? Aha, aha yemin ederim bak.
Hadi arkadaşlar. Böyle çıkmaya çalışalım. Arkadaşlar çıkamadık ya, ama çıksaydık var ya, katil bizi nah bulurdu. Yani bulamazdı. Katil bizi bulma imkanı yoktu. Allahu Ekber. Ya sen şeriftin, bizi koruyacaktın. Bir dakika. Şerif'i öldürmüş olmalı derken yani bizi öldürecek. Hadi kaç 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 kaç. Lan hayır ya. Hayır. Şerif'in şeyini açtık. Silahını. Son anda ya. Durun bakayım. Ben durduruyorum. Arkadaşlar katil geldi. Oğlum katil olmak biraz kolaymış ya. Arkamdakini bir anda öldüreceğim. Oğlum buralarda şey çok kolay olur ya. Ananı sikeyim. Allah'ım. Kapat şunu. Elimde bıçağı gezdir. Yoksa kolay. Lan az önce kendimi sıkıştırdım. Allah bir daha bunu yaparsak çok kötü olur, yemin ederim. Oha. Evet, güzel ölüyor. <laughs> Birini şeyde öldürmüşüz. Yemek sof sofrada öldürmüşüz. Oh, oh. <laughs> Bitti mi? Yok. Evet. Bunu öldürdük. Son bir kişi kaldı. Hayır, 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 hayır. Hayır, öldüremezsin bizi. Çok zor. Kankam beni öldüremezsin.
Allah. Lan hayır. Lan seni nasıl göremedim ya? Of. Arkadaşlar masum olduk. Allah katil oldu. Hayır hayır. Arkadaşlar kaçalım. Allah hayır hayır ya. Katil kazandı. İki saattir burada bekliyorum ya. Hala oyun açılmadı. Hala hala. Hala. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah oyun açılır, amin. Hadi hadi. İnşallah oyun açılır, amin. İnşallah oyun açılır. Evet, dualar kabul oldu. Bakalım. Evet, biz kazandık. Melek tire okuyamadım. Ben kendimi niye sıkıştırdım lan?